Eskişehir'de alev alev aldı. Aniden. Tabii yangına yetişemedik, göremedik ama. Bakın şu anda söndürüyorlar, alev aldı. Bakın görüyorsun ama. Yangın söndüğüne mi yetişebildim ama artık ne yapayım. Görüyorsun şu anda. Araba alev aldı, yanıyor az önce. Kendi kendine alev aldı araba. Patladı, bir koşu buraya geldik. Tabii söndükten sonra yetişebildik arabaya, araç artık. Şu anda millet arabaya müdahale ediyor. yüz on iki adı yüz on iki geç cevap verdi telefona. Etraftan esnaflar tüp, yangın tüpü getirerek aracın yangını söndürdüler. Tabii alevin söndüğüne yetişebildik ama artık telefonda geç açıldığı için kamerası. Şu anda ortalık göz gözü gözükmüyor yangın tüpünün dumanından. Ve alevden duman çıkıyor şu anda. Görürsünüz. Yani etraftaki kalabalığı görürsünüz. Burası Eskişehir Ulu Önder Tepebaşı olarak geçiyor. Tramvay durağının tam dibinde oldu. Araba aniden alev aldı bir anda. Tabii polis uyarı yapıyor, yakınlaşmayın diye, tekrar patlama olabilir diye doğru söylüyor. Biz de geri geri kaçalım. Arabanın alevli söndürene yetişebildim artık, ne yapayım. yüz on iki yardım, yüz on iki geç cevap verdi. Tabii ondan daha önce ihbar almıştı hemen anında. <clears throat> Arabanın önünden tam bundan dumana çıkıyor motoruna, görürsün şu anda. Şu anda kalabalığı görürsünüz. Abi yüz on iki geç geldi. Yani üç beş dakika geç geldi. Arabanın motorunun duman çıkıyor şu anda, görürsünüz. Araba alev alev kendi kendine alev aldı bir anda. Bir patlama sesi geldi. Tabii biz buraya koşa koşa geldik. Şimdi şu anda galiba yaralı ölü yok.